Sayın Başkan'ın göreve geldiği bugünden itibaren, gerçekten geldiği günden itibaren bir mağdur edebiyatıyla İstanbulluların huzuruna çıkması, şunu çok iyi bilmesi gerekir ki bu dönemde, bu kriz dönemlerinde ontolojik gerçeklik şudur. İnsanlar bu dönemde güven hissi ararlar. Güven hissini verirseniz insanlar sizinle gönül bağı kurarlar. Güven hissi ise hakikatle kurulur, samimiyetle kurulur, evet, şeffaflıkla kurulur. Algıyla, polemiklerle güven hissi kurulamaz. Kalkıp da gerçekten çok komiğime gidiyor. Yahu kahramanlık edasıyla borç istendiği nerede görüldü ya? Ve bunu da tarihi bir olay olarak sunuyorlar. Bu çerçevede eğer borca hayır demek ihanetse en büyük ihanet yapanlar burada bugüne kadar. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi temsilcileri ve Büyükşehir Belediye Başkanı oldu bittiyle bir mahalle baskısıyla bizi gerçekten İstanbul'un geleceğini karartacak kararlar almamıza teşvik ediyorlar. Bu toplantıda elbette şunları konuşmayacağız. Sayın Başkan'ın kapı kapı dolaşarak İstanbul'un bütçesini %50 artıracağım, İstanbul'un bütçesi her şeye yeter, İstanbul'un kaynakları her şeye yeter diyerek gece gündüz konuştuğunu elbette konuşmayacağım. Sayın Başkan'ın İBB çok zor durumdan geçiyor, aylık 1 milyar 1 milyar 200 milyon ihtiyacı var derken çocuk televizyon kanallarına verdiği reklam israfından da bahsetmeyeceğim. Sayın Başkan'ın kendisini müfti makamında görerek İstanbullulardan zekat ve fitre istemesinden de konuşmayacağım. Sayın Başkan'ın 23 Nisan hediye paketlerinde bu toplumsal anlamda gerilim alanları oluşturacak o işgüzarlık içeren broşüründen de bahsetmeyeceğim. İstanbul'un en zor günlerinde otobüsleri ve vagonları bagaja, garaja çekerek o ekmeğine işine gitmek isteyenlerin o tıklım tıklım toplu taşıma araçlarında hangi eziyetleri çektiğini de konuşmayacağım. Özellikle Fazilet durağı üzerinde sabahın 5'inden ekmeğini almak için, işine gitmek için gidenlere organize kötülük dendiğini ve bunun da bir türlü ispatlanmadığını da konuşmayacağım. İstanbul'u tarihi bir karabatağa doğru götürmek isterseniz kusura bakmayın, kişisel siyasi hesaplarınız için İstanbul'u geri götürtmeyiz size.
Biraz önce AK Parti Grup Başkan Vekili arkadaşımız da sosyal devletin ne kadar önemli olduğundan söz etti. Onun bile artık sosyal devletten söz ediyor olmasını büyük bir gelişme olarak görüyorum.
Bugün Türkiye'de sağlık çalışanlarının, sağlık sistemimizin bir başarısından söz ediliyorsa, gidin bakın arkasında Cumhuriyet'in kurduğu hastaneler vardır. Cumhuriyet'in yetiştirdiği doktorlar, hemşireler vardır. Dolayısıyla sizin sağlık sisteminde yarattığınız 18 yıllık tahribat bile bunu yıkamamıştır. Gururla söyleyebilirim, hiç kimse bize siz yardım kolilerini partizanca topladınız, kendi yandaşlarınıza dağıttınız diyemez ve demedi zaten. Diyemedi çünkü. Belediyelerden yardım istedik. 530 bin koli. Bakın her gün 50 bin koli dağıtılsa 10 gün ediyor. Her gün 25 bin koli dağıtılsa 20 gün ediyor. Gelin bunu birlikte yapalım dedik. AK Partili arkadaşlar cevap vermediler bize. İşbirliği yapmayı kabul etmediler. Eğer işbirliği yapmayı kabul etseydiniz biz 20 günde dağıtacağımız şeyi 5 günde dağıtırdık. 5 günde dağıtırdık. Bu beceriksizliğinizi maskede de yaptınız. 20 gündür, 2 aydır maske dağıtmayı beceremediniz. Şu anda sistem nasıl işliyor ben bilmiyorum dahi. Halbuki çok basitti. Belediyelere verirdiniz maskeleri. Bir hafta içinde bütün vatandaşların evine bırakılırdı. Ama siyaset düşündüğünüz için, partizanlık düşündüğünüz için, aman CHP'li belediyeler böyle yapmasın, şöyle yapmasın diye düşündüğünüz için buna girmediniz. Maske işini elinize yüzünüze bulaştırdınız. İsrail'e yardım ettiniz, Ermenistan'a yardım ettiniz, CHP'li belediyelere yardım etmediniz. Ben bunlardan sıkılmıyoruz biz. Biz bunlardan sitem de etmiyoruz. Herkes kendi siyasetini topluma yansıtır. Herkes kendi bakış açısını yansıtır. Siz öyle baktığınız için öyle davranıyorsunuz. Size yakışıyor o. Biz böyle bakıyoruz. Bizim için bütün belediyeler birdir. Hep beraber yürümeliydik. Omuz omuza olmalıydık. Toplumun önüne beraber çıkmalıydık. Ne olacak sanki İBB'nin kolisini Esenler Belediyesi dağıtsa? Kötü bir şey mi olurdu? Biz size güveniyoruz, teslim ediyoruz, doğru yere vereceksiniz diye düşünüyoruz. Neden işbirliğinden kaçıyorsunuz? Evet, neyse sorun değil. Mikrofonda olduğum için belki öfke tonuyla konuşuyor olabilirim. Kesinlikle öfke falan duymuyorum. Biraz sitem ediyorum. Söylediğim sadece budur. Sitem ediyorum.
Kamu kurumları işbirliği içinde olacak. İçişleri Bakanlığı ne kadar kamu kurumuysa, İçişleri Bakanlığı ne kadar devletse, Cumhurbaşkanlığı ne kadar devletse, belediye de o kadar devlettir. Anayasada yazar. Bunlar kamu kurumudur. Kamu kurumları halka hizmet için vardır. Sosyal devlet lafını daha sık söylemenizi diliyorum ve o konuda bilmediğiniz bir şey varsa gelin biz size anlatalım, öğretelim. Bir başka konu. Bir başka konu. Askıda fatura. Arkadaşlar son demin baktığımda 13 küsür milyon, eski parayla 13 küsür trilyon para ödenmiş. 115 bine yakın insanımız fatura ödenmiş. Faturası 115 bin fatura. Bu daha da gidiyor. Arkadaşlar bunun dünyada bir örneği yok. Bu aslında neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bizim ne kadar güzel bir toplum olduğumuzu gösteriyor. Kamu kurumları yanlış yönetilebilir, kötü yönetilebilir. Asıl olan, asıl cevher halktır. Halkta bu dayanışma duygusu varsa, halkta birbirine karşı bu sevgi, muhabbet varsa o kendine uygun kamu yönetimini bulur. 23 Haziran'da bulduğu gibi bulur. İstanbul halkıyla ben gurur duyuyorum. Böyle bir belediyede böyle görev almış olmaktan onur duyuyorum. Geçtiğimiz haftanın gündem konularından biri bir vatandaşımızın elimde 50 tane silah var, birkaç tane de konu komşu var, listesi de hazır bende elimde demesiydi. Ne yazık ki, <laughs> ne güzel ki bu insanlar azınlıkta. Askıda faturayı ödeyenler diyor ki, kin, nefret isteyen komşular azınlıktadır. Sevgi, dayanışma isteyen komşular çoğunluktadır.
Çok cevap hakkı doğuyor. Bana da doğdu ama bak cevap vermiyorum farkındaysanız Tevfik Bey. Toparlayalım gitsin. Gündeme hangi konuda? Ya benimle ilgili 10 madde sıraladın Tevfik Bey. Bak dönüp cevap bile vermedim. Yapma gözünü seveyim. Bak yapma. Gündeme geçelim de. Peki Tevfik Bey somut bir şey söylemiş. Söylesin bakalım neymiş. Ben 10 tane iftiranı hiç duymazlıktan geldiğim için, anlam olmadığı için sen de öyle yap. Eğer öylesin.
Sayın Başkan merak etmeyin, ben kimseye iftira atmam.
Hepsi iftira.
Hayır hayır, hiç kimseye iftira atmam.
Hepsi iftira, hepsi iftira. <laughs>
Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili arkadaşımız kendisi sadece olayları Büyükşehir Belediyesi'nin grup odasından ya da Beylikdüzü'ndeki ofisinden takip ediyor galiba. Sokakta Büyükşehir Belediyesi'nin kolileri Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerince nasıl dağıtıldığını biz görüyoruz. Ellerinde gençlik teşkilatlarının nasıl dağıtıldığını biz görüyoruz. Bu bir. İkincisi,
Mikrofona yaklaşın biraz. Maskeyi de çıkartın başkanım.
bunların nasıl dağıtıldığını biz görüyoruz. Doğan Bey, sokakta incelersin bunları görürsünüz. Partizanlık dediğinizde partizanlığın tarihi sizinle başlar. Cumhuriyet Halk Partisi ile başlar. Bizim kitapta bu yoktur. İkincisi, bizim belediyelerimizin hiçbir tanesinde gelin büyükşehir kolilerini beraber dağıtalım diye bir teklif, talep gelmemiştir. Burada bir bilgi eksikliğiniz var. Bu bilgiyi özellikle düzeltmek istedim.
Evet, o zaman cevap hakkı doğdu. Sayın Tevfik Göksu başkanımıza söyleyelim. Burası bu dönemde yardımlaşma ve koordinasyon merkezi olarak kurulmuştur. Buraya benim danışmanım vasıtasıyla ilgili başkan yardımcıları en az 2 kez davet edilmiştir. Süreci yönetme, beraber koordine etme konusunda hiçbir belediyeniz buraya temsilci yollamamıştır. Bilginize sunarım. Evet. Dolayısıyla o konuda gelenlerle yola devam edilmiştir. Bilginiz olsun. Yani bize verilmedi demeyin. Vermek için çaba gösterdik. Hiçbir toplantıya katılmadınız. O sizin tercihinizdi. Biz bir şey yapamazdık.